Herkese selamlar. Bugün sizlere Nisan ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Tabii ki önerilerde bulunacağım ama önermemelerde de bulunacağım bugün. Çünkü bu ay okuduğum iki kitabı çok sevemedim. Onlardan önermeyerek <laughs> bahsedeceğim. Hemen geçelim isterseniz. İlk önce e-kitaplarımdan başlamak istiyorum. Koba'dan iki kitap okudum. Bir tanesi çok inceydi. elli sayfalık ya da altmış sayfalık bir kitaptı. Scott Fitzgerald'dan Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesini okudum. Siz de bir oturuşta okuyabilirsiniz. İş Bankası Kültür Yayınları'nda. Kitabın konusunu okumadan önce biliyordum. Birçoğunuz da biliyordur diye düşünüyorum. Çünkü filmiyle çok ön planda olan bir hikaye ama kitabını da okumak istedim. Merak ediyordum. Normalde insanlar doğar, büyür, yaşlanır, bu şekilde gider ama Benjamin Button'ın tuhaf hikayesi tam tersinden başlıyor. Yaşlı bir şekilde doğuyor. Devamını da az çok tahmin ediyorsunuzdur. Yazara da bu fikri veren Mark Twain'in bir cümlesi olmuş. Çok hatırlamıyorum ama yaşamın en iyi zamanlarının başta olması ama en kötü zamanlarının sonda olmasına dair bir cümleydi. O fikirden yola çıkarak böyle bir enteresan kurgu oluşturmuş yazar. Güzel, hoş bir kitaptı. Bir diğer kitabım Gülseren Budayıcıoğlu'ndan Camdaki Kız oldu. Aslında okuduğum için pişmanım. Beğenmediğim kitaplardan ilki. Sırf meraktan okudum. Çok popüler, sürekli reklamları dönüyordu, dizisi çıkacak vesaire. Gerçekten sırf bu yüzden merakımdan okuduğum bir kitap oldu. <laughs> O yüzden çok pişmanım. O kadar merakıma değmediğini düşünüyorum. Kötü bir kitap değildi ama ben çok beğenmedim diyeyim. Tipik diğer kitaplarında ya da senaryolarında olduğu gibi çocuklukta yaşanan şeylerin insanı yaşamı boyunca psikolojisine, karakterine vesaire etki etmesini örneklendiren iki ayrı hayat hikayesi okuyoruz. Kısaca böyle bahsetmiş olayım. Dediğim gibi çok önerebileceğim bir kitap değil maalesef. Bir diğer kitabım da önermeyeceğim kitaplardan Sahte Bellek, Blake Crouch'tan. Ben bunun konusunu çok ilgi çekici bulmuştum. Bilim kurgu ve gerilim kitaplarında genelde bunu yaşıyorum. Arka kapakta yazan şey çok ilgi çekici oluyor ve kitabın kendisi bunu anlatırken sönük kalıyor. Genellikle bu hayal kırıklığını yaşıyorum. Bu kitapta da öyle oldu. Arka kapakta yazan şey çok ilginçti. Sahte anı sendromu, işte salgın hastalık gibi insanlar farklı insanların anılarına sahip oluyorlar. Kendilerine ait olmayan hatıralar canlanıyor kafalarında vesaire. Evet, çok enteresan ya. Güzel bir film çıkar buradan, güzel bir kitap çıkar diyorsunuz. Aslında kitap güzeldi. Yani okuyan insanların genel düşüncesi hani sürükleyici, güzel bir kitap. Ben çok sürüklenemedim çünkü çok zorlandım. Kafam allak bullak oldu, başım döndü. Hatta özellikle sonlara doğru bir şeyin içinde dönüyormuşum gibi hissettim kendimi. Ve beni yine en çok zorlayan kısım beyinle ilgili, hafızayla ilgili bir takım terimsel kelimeler.
Onlar beni biraz kitaptan soğuttu, itti diyebilirim. Biri nörolog, biri polis, iki karakterin yollarının kesişmesi ve sonrasında olanları okuyorsunuz. Kitap sakin başlıyor ama sonlara doğru bir koşturmaca içine giriyorsunuz. Eğer anlayamadığınız noktalar olursa yorulursunuz benim gibi. O yüzden çok öneremiyorum. Bu tür kitaplara aşina olanlar yine severek okuyabilir. Bilmiyorum. Şimdi geldim güzel kitaplarıma. Bunlardan bir tanesi T. Singer. Dag Solstad'ın Türkçe çevrilmiş üçüncü, benim de okuduğum ikinci kitabı oldu. Yazarı seviyorum ya, tarzını ve ben yine karakter kitaplarını da çok seviyorum. Bu da isminden de anlaşılacağı üzere öyle bir kitap. Üstelik bu karakter de biraz böyle içine kapanık, değişik, göze batmak istemeyen, utangaç, öyle bir karakter. Malzeme böyle olunca kitapta haliyle durağan oluyor. O yüzden oturup sakin kafayla okumanız gereken bir kitap. Ama böyle kendinize verdiğiniz zaman özellikle ilk sayfalarda heyecandan nefesimin kesildiğini hatırlıyorum. Bir, bir şeyleri tanımlıyor yazar ve ağdalı cümleler değil, yalın halde o kadar güzel betimliyor ki yani inanamadım, heyecanlandım, nasıl bir şey bu falan dedim. Özellikle bu noktada çeviriyi yapan kişiye de çokça teşekkür etmek lazım, Deniz Canefe. Bu kadar tat almamız elbette çevirideki başarıdan da kaynaklanıyor. Kitap böyle hani durağan, sakin okuması gereken vesaire bir kitap ama o yazarın dili, üslubu bazen sizi gerçekten heyecanlandıracak, kendi içinizde hareketlendirecek. Yoksa kitapta çok fazla hareket yok maalesef. Bu tarz kitapları seviyorsanız kesinlikle yine seveceğinizi düşünüyorum. Enteresan bir karakterle tanışmış olursunuz. Yine Dag Solstad bir şekilde tanışmanızı istediğim bir yazar. Yani bu kitabı ya da Mahcubiyet ve Haysiyet'i okumanızı tavsiye etmiş olalım. Ve bir diğer kitabım artık serinin son kitabı İnce Memed dört. Biraz hüzünlüyüm ayrılacağımız için. O yüzden bu kitabı üç haftada okudum. İlk üç kitabını üç haftada okumuştum. Bu tek kitabı yine üç hafta gibi bir sürede okudum. Sanırım ayrılmak istemedim çünkü sürükleyicilik ya da akıcılık anlamında diğer üçünden bir farkı yoktu. Olay olarak da yine diğer üç kitaptan çok farkı yoktu. Bir önceki videomda daha ayrıntılı bahsettiğim için burada çok uzun uzadıya anlatmayacağım ama Türk Edebiyatı'ndan okunması gereken bir eser düşünürseniz bu kitap gerçekten öyle bir kitap. Madem olaylar tekrar ediyor, madem çok farklı bir şey yok, neden dört kitap okuyalım, birini okuyup bırakayım düşüncesinde olanlar varsa da ilk kitabını okursanız güzel bir kitap okumuş olursunuz. Ama dört kitabı da okursanız bir başyapıt okumuş olursunuz. Size o kadar söyleyeyim. Dili, anlatımı, olaylar, kurgusu, karakterler hepsi hepsi ayrı başarılı. Konu olarak yine İnce Mehmet'in başkaldırısını okumaya devam ediyorsunuz. Biraz daha farklı olarak diğer kitaplardan İnce Mehmet farklı bir yaşam düşlüyor. Elimi eteğimi çekeyim, olur mu olmaz mı gibi ama biliyorsunuz bir insan bir kere baş kaldırdığı zaman daha sonra kenara çekileyim, köşeme oturayım, etrafta ne olursa olsun diyemiyor, kayıtsız kalamıyor.
Bunu okuyorsunuz, bunu görüyorsunuz ve yine bunun yanı sıra aslında İnce Mehmet'in karakter olarak İnce Mehmet değil de bir sembol, bir başkaldırı sembolü olduğunu kavramış oluyorsunuz diyelim. Güzeldi gerçekten. İyi ki tanıştım dediğim kitaplardan. Yorulmadım mı? Yoruldum. Evet, biraz yoruldum. Özellikle bir süre seri kitap okumaya ara verdim. Son zamanlarda biraz hacimli kitaplar ya da ard arda okuması gereken şeyler okuduğum için artık Mayıs ayında biraz daha ince ve birbirinden farklı kitaplar okumaya çalışacağım. Bakalım. Son kitabım tartışmalı bir isim. Orhan Pamuk'tan Veba Geceleri. Muhtemelen son zamanlarda çok sık gördüğünüz bir kitap olacak. Çünkü kendisi Mart sonunda çıktığı için birçok insan şu dönem okuyordur. Kitap çıktığından beri olaylı. Enteresan şeyler ortaya atıldı. Okuyan, okumayan ayrı ayrı değişik yorumlar yapıldı. Orhan Pamuk'a ayrı yorumlar yapıldı. Ben kitabı okuyan biri olarak neyi beğendim, neyi beğenmedim, kendimce ne düşündüm onlardan bahsedeyim. Ben bu kitabı beğendim. En başta bunu söyleyeyim. Konusunu çok beğendim. Gerçek karakterler var, kurgu karakterler var. Kurgunun ve gerçeğin harmanlandığı bir hikaye ortaya koymuş Pamuk. bin dokuz yüz bir yılındayız. Sultan Abdülhamit dönemi ve Akdeniz'de Girit taraflarında hayali bir ada var. Minger Adası, Osmanlı Devleti'ne bağlı. Burada bir veba salgını başlıyor. Bu yüzden Abdülhamit güvendiği, çok başarılı bulduğu hem kimyager hem sağlık baş müfettişi Bonkowski Paşa'yı, ismini söylemesi çok zor. Bir kere söyleyeceğim o yüzden. Adaya yolluyor. Ardından yine başka başarılı bir doktoru daha adaya yolluyor. O da Doktor Nuri. Tabii ki Doktor Nuri'nin bir özelliği daha var. O da ailenin damadı. O da şöyle, Abdülhamit'in abisi beşinci Murat'ın kızı Pakize Sultan'ın kocası. Oradan damat. Okurken Orhan Pamuk cümleleri çok uzatmış. Kimin kim olduğu karışıyor diyordum. Gerçekten şu an ben de anlatırken o hissi yaşadım, sanki anlaşılmıyormuş gibi geldi. Velhasıl Doktor Nuri ve Pakize Sultan evlendikten sonra bu, bu, bu sebepten adaya gönderiliyorlar. Ardından adada geçen altı ayı okuyoruz. Orada yaşanan değişik bir takım olaylar oluyor. Okurken ben şaşırdığım için burada söylemeyeceğim. Siz de orada şaşırın. Yani tamamen konu olarak ben şu çıkarımı yapıyorum. Veba salgınının orada toplumsal, siyasi sonuçlarını bize göstermiş oluyor. Karakterler başarılıydı. Kurgu bence başarılıydı. Tarihi olay ayrıntısı beni sıkmadı. Çünkü kitabın başında bu bir tarihi roman ya da roman şeklinde yazılmış tarih diye bize en başta neyle karşılaşacağımızı girişte veriyor. O yüzden açıkçası bunalmadım. Hatta böyle çok iştahla okudum o tarihi kısımları. Gerçekten Orhan Pamuk muazzam bir araştırma yapmış. Bunu okurken hissediyorsunuz. Ve geçen yıl itibariyle biz de bir salgın içerisindeyiz. Bizim de bir karantina sürecimiz oldu. Bu yüzden Orhan Pamuk'un bu durumdan nemalandığını, fırsat bu fırsat deyip şu dönemde bu kitabı yayınladığını düşünenlerin haksızlık ettiğini düşünüyorum. Çünkü kitabı okuduğunuz zaman kitap kesinlikle bir yıl ürünü değil. Zaten beş yıldır yazmakta olduğu, çok daha uzun süredir de aklında olduğu bir konu diyebiliyorum. Yani bilmiyorum, bu tarz böyle magazinsel çıkarımlar yapmak o fikirlerin sahiplerini mutlu ediyordur muhtemelen ama üzgünüm. Kitap çok güzel, yazar çok başarılı. O yüzden Diyecek çok bir şey yok. Ha, başarısız bulduğum yer var mı? Elbette. Olumsuz düşüncem var. Onu da dile getireyim ki bu aslında bir kitap için en önemli unsurlardan birisi dil. Dilini bu kitapta çok sevemedim Orhan Pamuk'un. Çok zorlandım. Aynı cümleleri tekrar tekrar okumak durumunda kaldım. Çünkü bazen cümlenin öznesini dahi algılayamadığım oldu. Uzun tamlamalar, devrik cümleler, bilmiyorum bir, bir yerlerde ya eksik ya yanlış konumlandırma vardı. Aslında anlatım bozukluğu da diyemeyeceğim ama okurken bir takıldım. Bu da akıcılığı çok fazla bozdu. Yani akıcı değildi. Evet, sürükleyici ama akıcı değil. Bunu da bilin. Bana sürükleyici geldi ama olay olarak da tarihi ayrıntılara çok fazla yer verip sürükleyiciliği bozduğunu düşünenler de var. Onu da söylemiş olayım. Orhan Pamuk'tan daha büyük muazzam eserler bekliyor olabilirsiniz ama benim beklentilerimi karşılayan güzel bir kitap oldu. Her kitapta bambaşka bir Orhan Pamuk'la karşılaşıyorum. Ama her kitapta ortak olan, kendisini hissettiren şey yazılmadan önce büyük emek verilmiş olması, büyük araştırmalar, büyük çalışmalar yapılmış olması. Bilmiyorum, bu konuda birazcık hayranlık duyuyorum. Bir yandan Orhan Pamuk kıskanıyorum da, sanırım kıskandığım tek yazar. Çünkü parası var, vakti var, bir sürü kaynağı var. Okuyor, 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 daima okuyabiliyor. O kadar güzel bir kaynağı var ki benim gördüğüm o yani. Keşke ben de hayatımı öyle idame ettirebilsem. Sadece kütüphanenin olduğu bir oda. Akşama kadar oku, oku, oku. Bir süre sonra zaten çıkar bir şeyler. Yazmaya başlarsın. Ama güzel yazıyor. Yani ön yargıyı, yargıyı bir kenara bırakıp okumak gerekiyor. Okuduktan sonra yine düşmanlık gösterirsen en azından dersin ki ben bunu bunu okudum, böyle söylemişti, bu yüzden sevmiyorum. Ama okumadan yapıyorsunuz bunu. Bu hoş olmuyor. Yazara da kitaba da haksızlık edilmemesi gerekiyor. Sakıncalı bir durum bence yok. Yani önden konuşulan, anlatılan, abartılan şeyler yok kitapta. Ben şaşırdım açıkçası o tepkilerden sonra okuyunca, ya dedim bu insanlar neye tepki göstermişti tam olarak? Anlamlandıramadım. Hoşunuza gitmeyen şeyler okuyacaksınız, evet. Ya da karakterlere takılırsın, olaylar içini sıkar, işte o karakter böyleymiş, vebaymış, koronavirüsmüş, karantinaymış, salgınmış vesaire vesaire. Bunların hepsi bir kenara. Kitaba dair canınızı en çok sıkması gereken şey ne biliyor musunuz? bin dokuz yüz bir kurgusuyla iki bin yirmi bir gerçeği arasındaki bu benzerlik. İçler acısı. Ben daha açık konuşamayacağım, daha fazla ayrıntı veremeyeceğim. Okuyunca göreceksiniz. Bazı karakterler ön planda, o karakterlerin neyi temsil ettiğini göreceksiniz. iki gram haber okuyorsanız, izliyorsanız, azıcık bir eleştirel bakabiliyorsanız ne demek istediğim anlaşılacaktır. O yönden sıkıntım yok. Bir de bir şey söyleyeceğim. Orhan Pamuk'tan spoiler yedim. Veba Gecelerinde bir Madame Bovary sürpriz bozanı var. Aklınızda olsun. Hiç beklemiyordum. Durduk yere kitap okurken başka bir kitabın sürpriz bozanını yedik. Hadi hayırlısı. Evet, Nisan ayı bu şekildeydi. Bu videoda yine Mayıs ayında okuyacağım kitaplardan da bahsedeceğim.
Eğer eşlik etmek isteyen olursa diye kısaca sadece isimlerini söyleyeceğim. Mayıs kitaplarımın ilkine hatta başladım. Kokuyu okuyorum şu anda e-kitaptan. Ardından okuyacağım kitapları şöyle göstereyim. Taşrada Bir Ay Jaguar'dan çıkmıştı. Bir kutu kitaptan gelmişti. Oriana Fallaci'den Doğmamış Çocuğa Mektup. Bu da yine merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Aa, ama bu en çok merak ettiklerim arasında. Magda Szabo'dan İza'nın Şarkısı. Artık bu aya kısmet oldu okumak. Bir de kurgu dışı kitap olsun dedim. Adam Phillips'ten Kaçırdıklarımız. Bir klasik olsun dedim. Türk Edebiyatı'ndan Mehmet Rauf'tan Genç Kız Kalbi. Ve son olarak bir de hikaye kitabı seçtim. Adalet Ağaoğlu'dan Düşme Korkusu. Oldukça ince ve hikayeler az ve kısa. Bakalım bu ay artık birbirinden farklı şeyler okumayı istiyorum. Acaba Madame Bovary'yi de eklese miydim? Orhan abi ne diyorsun Orhan abi? Verdin sürpriz bozanı. Unutamam da unutulacak bir şey değil. Neyse okuyayım da kurtulayım en iyisi. Evet, bugünlük bahsedeceklerim bu kadardı. Okuduğum, okumakta olacağım kitaplardan bahsettim. Umarım severek izlemişsinizdir. Videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bunlar çok yerinde ve doğru hareketler olacaktır. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.